Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Arkadaşlar, oyuna yeni mekan gelmiş haritaya. Şöyle göstereyim, yeni konum Stark Industries. Niye adı İngilizce onu ben anlamadım. Stark Endüstrisi keşfet, düşman dronlarıyla savaş ve yeni süper güçlerle oyunun keyfini köklemek için Stark, Tony Stark'ı ele geçir diyor kardeşlerim. Hatta şöyle bir videosu varmış. Videosunu izleyelim isterseniz. Bakalım nasıl bir videoymuş. Ben de sizlerle yeni yeni açacağım kardeşlerim haritada. Haritadaki yeni mekanı. Ee, video açılmayacak galiba. Biz biraz bekleyelim. Evet, açıldı. Çözünürlüğü biraz düşük ama olsun. Ben bunu tutuyorum kardeşlerim, siz izleyin. Bu arada galiba Galactus'un e, şey, heh, Galactus'un güçleriyle savaş. Aynen. Galactus'un düşman, yani düşmanlarımız burada. Galactus askerleri. Hmm. Galiba bu kıyafetlerin yeni tarzları açılmış kardeşim. Güzel. Güzel şeymiş. Hemen şu savaş ortamına girelim kardeşlerim. Oradan yeni mekana atlayalım. Şöyle tek girelim de. Heh. Güzelinden. Hatta şöyle kıyafet olarak ne seçelim kardeşim? Thor seçelim. Kıyafet olarak dur lan, Thor seçelim dur. Hadi her neyse kardeşim, başka kıyafet seçtik. Şans ne diyelim. Bir girsin bakalım. Yani yeni mekanı ben kardeşim YouTube videosunu izledim. Yeni mekanı sevdim. Bayağı büyük bir mekan gelmiş bu arada. Zaten o yeşil bir bariyer vardı. Çitli çi, yani çilli çiftliğin orada. Çilli mi çılgın çiftliğin orada kardeşlerim. O bariyerle işte Tony Stark kendi endüstrisini getirmiş oraya. Bakalım hemen bir girsin. Hı, girdi. Allah, pingimiz var nedense. Ben gördüğünüz gibi kardeşlerim. Kocaman yer. Ee, buranın adı galiba burada açılmıyor kardeşlerim. Allah Allah. Ya kardeşlerim, buranın da büyük adı Stark Endüstrisi'dir. Yani değişik yapmazlar. Şöyle bir gidelim kardeşlerim. Burayı bir inceleyelim bakalım. Ne var ne yok burada. <clears throat> Tamam, şuradan şöyle başlayalım şu binadan kardeşlerim. Burada pompalımız var. Burada neler var? Ben gerçi bunları açmama gerek yok. Burada Stark robotları yapılıyor galiba kardeşlerim. Böyle. Bunların içinde bir şey yok. Peki bunlar parçalanıyor mu? Dur, bunlar zaten parçalanır. Şu robotlara parçalanıyor. Tamam. Bu ne burada? Onu anlamadım. Ya birinci mekan böyle bir mekan kardeşim. Büyük ihtimalle burada işte robotlar falan üretiliyor. Yani Tony Stark robotlarını üretiyor burada büyük ihtimalle. Hemen şuraya gidelim hızlı bir şekilde. Burada otopark var.
Şuraya bir bakalım, bir ne var bakalım ne yok. Aynen, burada otopark var. Buradan Tony Stark'ın evet endüstrisine giriş yapıyoruz. Oo bakın. Kardeşim Mark elli bir diye bir araba var. Oo bu arada bu araba bayağı hızlı. Bu arabayı gördüm, bayağı hızlı. Ve bu arada benzin olayı yok kardeşim. Direkt şöyle nitro olayı var. Şöyle kayalım. Yani bu arabayı bulan yaşadı kardeşim. Safe'den safe'e gitmek onun için çok kolay olur. Şöyle yardıralım. Ay Allah. Yıktık geçtik, tamam. Burada dursun keskin nişancımız. Şöyle bir inceleyelim. Bu, e, bu arada mekanı ben bayağı çok sevdim. Burada bir asansör boşluğu var. Üst kata çıkalım kardeşlerim hızlı bir şekilde. Yine burada bir su şeyi var. Ee, park yeri diyor. Tamam. E şöyle teker teker bakalım kardeşlerim. Sonra en sonunda kardeşim videonun bitişine yakın haritanın, yani bu mekanın adını açarız hep birlikte. Burada yine balkonlar falan var. Burada değişik bir tablo var. Hiç sevmedim. O yüzden at çöpe. Stark Endüstrisi. Geç. Burada yine aynı şeyler var. Ya kardeşlerim büyük ihtimalle aynen. Bu, e, bu mekan adı Stark Endüstrisi büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım etrafa. Üst kata çıkış yeri yok sanki. Belki asansör vardır kardeşim. Bir a-, şu yani saçma saçma şeyleri merak ediyorum ya. Bir asansöre bakalım kardeşlerim. Ben niye oraya az önce zemin atamadım? Tamam. Ee, üst katta yine aynı bir değişiklik yok ama ben bu arada mekanı çok sevdim ya. Şöyle hatta bir şey yapabiliyor muyuz ki? Merkeze dönüyorsa destek davranış geç, tamam. Ee, mekan böyle, burası nereye gidiyor? Oo, burası şirket. Şirket odası bitmeli. Çalışma odası bitmeli burası. Burası toplantı odası kardeşlerim. Şöyle her yerde ne yazıyor? Iron Man'in zırhları var. Stark Industries yazıyor. O az önce öttü ki bir şey oldu ama. Ha, buradan geri çıkıyoruz. Burada daha başka odalar var. Şu odalara da bakalım bakalım ne var bu odalarda. Yine burada Iron Man'in zırhları gözüküyor. Burası büyük ihtimalle dinlenme mola odası. Burası tuvalet. Şöyle bakalım kardeşim. Az önce telefon çaldı. Kusura bakmayın. Yine aynı burada bir çalışma odaları var. Şu, tamam, burada başka bir şey yok. Bakalım kardeşim bir arabayla gezelim bakalım şöyle etrafı. Etrafta neler var acaba, neler değişmiş? Yani ada parçası bayağı büyük bir ada parçası burada yani. Çile çiftlik falan hep gitti. Bir bakalım bakalım etrafa. Neler var kardeşlerim?
Dur, radyoyu kapa. Burası böyle aşağı doğru iniyor ama bakalım bu yol nereye doğru gidiyor kardeşim ya, bir bakalım. Ya ben bu arada bu arabayı sevdim. Yani sınırsız olması benim hoşuma gitti. Oo bak bunu parçalayamadık ya. Bunu parçaladık. Valla burası dümdüz gidiyor ya kardeşlerim. Yine burada Stark Industries'e giden bazı şeyler var. Hop şöyle. Burası hala yardırıyor. Ha burada o Allah bismillah. Burası da buradan aşağı uçuyor. Tamam. Onu öğrendik, hemen yeniden doğalım kardeşlerim. Şöyle bir de tepeden bakalım. Ondan sonra bir yer daha varmış, değişen bir yer. Oraya daha gidelim kardeşlerim. Ee, şöyle bakalım. Yalnız bayağı büyük bir kara partisi gelmiş ya. Ya şurada değişik evler var kardeşlerim. Bir onlara bakalım. Ama sevdim. Yani bu herhalde en büyük güncellemelerden biri olabilir. Çünkü bayağı büyük bir kara partisi gelmiş. Acaba bu e- etrafta riftler falan var mı ya kardeşlerim? Onu da merak ediyorum bir yandan. Evlere bakalım. Büyük ihtimalle burası Tony Stark'ın yaşadığı ev olabilir mi ki acaba? Yani olmayabilir. Şu an sadece bir tahmin. Ya bu arada bu oranın atmosferi benim çok hoşuma gitti ya. Kardeşim. Böyle üst kattan değil de bir bacadan girmeyelim. Şöyle bir bakalım etrafa. Burası sandıklı, şu sandığı ısıtırabilir miyiz? Yine burada şömine mömine bir şeyler var. Mutfak filan işte. Ee, altta kasalar var. Yine kırılabiliyor. O üst kat güzelmiş bu arada. Yatak odası filan. Aynen, aynen. Burası da Stark Industries'ine ait bir yer kardeşlerim. Stark Industries yazıyor zaten. Şöyle bakalım. Bu ne lan böyle? Hayda. Burası çocuk çocuk odasıymış burası da. Oo, tamam. Tamam kardeşlerim, böyle bir yer. İsterseniz bir yer daha varmış, değişen bir yer. Oraya da bir gidip bakalım. Hızlı bir şekilde. Şu bakalım video kaydı başlamış mı? Başlamış, tamam. Böyle bir, bir yer daha değişmiş kardeşlerim. Neresi orası? Heh, şurası. Bir yeniden doğalım hemen. Hızlı bir şekilde. Oraya doğru bir yola çıkalım bakalım. Orada bir yer daha değişmiş kardeşlerim. Ee, o Allah, gidelim bakalım oraya doğru. Aslında bir merkeze dönüp oraya yakın bir yere doğabiliriz. Şimdi oraya gitmeye uğraşmayalım. Ee, ne var oraya yakın olan? Konforlu kulüp var. Konforlu kulüpte doğamıyoruz ama. Ondan sonra çitli çevre var. Çitli çevreye gidebiliriz. Tamam. Çitli çevreden yardıralım oraya. Allah. Bakalım nerede orası? Heh, şurada, tamam. Gidelim bakalım. Orada bir yer değişmiş kardeşlerim. Yeni bölge eklenmiş. Hatta şu an orada bir toprak kayması var. Oraya doğru bir yavaştan gidelim. Şöyle oto koşmaya alalım.
Yine her yer aynı, bir değişiklik yok. Bu arada bu kara parçasına çıkmak kolay. Şöyle gördüğünüz üzere şeyler var. Ee, nehirler var. Oradan çıkabilirsiniz o kaya parçasına. Evet, burada da bir anıt gibi bir yer var ama bu Black Panther'ın anıtı gibi bir yer var. Bakalım burası, burası neymiş? Aynen, buralarda da riftler var. Ne yazıyor hacım burada? Heroes Park. Ha, Kahramanlar Parkı. Burası da böyle bir yermiş. Ee, riftler filan yine aynı, bir değişiklik yok. Herhalde kardeşim bu buradaymış. Buradan böyle aşağı doğru kaymış. Kardeşim, e, başka var mı bir yer gösterebileceğim bir yer? İsterseniz artık burada videoyu sonlandıralım. Hatta video sonlandırmadan önce şöyle bir maçtan çıkalım kardeşlerim. Ben isterseniz hemen o, ya o bölgenin bir adını açayım geleyim. Kardeşim geri geldim. Bakalım buranın adı doğru mu ya? Acaba Stark Industries mi? Şöyle bir bakalım. Ya Stark Industries İngilizce pek iyi olmadığı için kardeşim. Bir atlayalım bakalım. İnşallah doğrudur adı. Doğrusu değilse bile düzeltiriz. Sıkıntı değil. Şurada gördüğünüz gibi kardeşim daha ya değişik değişik evler var. Ya bölge benim çok hoşuma gitti bu arada. Yani oyuna bir ay- ayrı bir hava katmış. Sonbahar teması falan çok benim çok hoşuma gitti. Şu an gördüğünüz gibi bir sonbahar teması var burada. Ağaçlar hemen sararmış artık yaprakları. Evet, burada bir helikopter pisti var. Bir tane burada helikopter doğabilecek. Ee, Evet. Buranın da Stark Industries'miş kardeşim. Ona bakmış olduk. Kardeşim eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.